Evet arkadaşlar. Minecraft'ta kendime bir ev yapacağım. Yakup diye bir arkadaşım var burada yanımda.
Evet.
Onun evi var böyle çok güzel. Böyle hani turnuvalar falan olur ya.
Evet. Hı hı.
Minecraft'ta onlardan birisi ona çok güzel bir, bir ev yapmış. Ben de kend-
Evet, beni, benim hayranım.
ben de kendime bir ev yapacağım. Arkadaşlar. Şimdi şurada bir yer buldum gibi mi benziyor.
Bu arada canlıda, cansızdasın.
Evet, zaten ev yapmak için cansız da olmam lazım benim.
Evet. Yoksa öyle.
Yok, eşya bulamayız.
Evet.
Bana gereken bir dakika, yanlış. Bu. Şu anlık. Bu ve bu arkadaşlar. He, bir şeyi unuttuk. Bir de bir de bu arkadaşlar.
Niye onu kullanacağım?
Görürsün. Şimdi arkadaşlar, yani ilk baş bu ev küçük bir ev olacağı için çok önem vermeme gerek yok ama neyse. Modern ev yapacağım. Yapabildiğim kadarıyla arkadaşlar. Evet. Evet. Kıramadık. Evet arkadaşlar, bunu da kırdık. Bu böyle yaptık burasını. Güzel bir ev olacak gibi duruyor bence. Dışarıdan görünüşü böyle olacak. Dışarıdan şöyle bir şey olacak.
Aa, oldu resmen. Değil mi?
Şöyle. Sonra şöyle.
Kapısı?
Evet arkadaşlar, Yakup arkadaşım bana burada niye yardım ediyor anlamıyorum. Ben burada tek başıma yapmak istiyorum.
Ha, doğru. Ben zıp olayım.
Evet, zıp ol sen. Doğru, çok doğru. Zıp ol sen. Sonra arkadaşlar burada. Yalnız arkadaşlar Minecraft'ta e, paket editör bende var. <laughs> Şaka yaptım. Tabii ki var ama yani komik bir şey değil bence. Bana öyle geldi.
Neyse.
Reklam çıktı. Ha, zıp olacaktım.
Evet arkadaşlar.
Minicik. Baba.
Şurası da şöyle olsun bence.
Ama ters taraftan gidiyorsun.
Evet ben de biliyorum.
<laughs> Bu arada biz Kayseri'deyiz.
Evet, Kayseri'deyiz.
Kayseri'de yaşayanlar yani şanslı. Bizi görebilirler.
Şanslı.
Zaten kanalda benim ismim var. Yakup Klcaslan. Ali'nin de ka- kanalı olacak da.
Evet.
Ali Altıraklı olacak.
Aslında Yakup Klcaslan ikimizin kanalı. Ya bu Yakup'un hem tableti olduğu için onun ismi yazıyor maalesef.
Evet.
Ama ikimizin kanalı. Evimizin burasındaki görünüşünü hazırladık. Şimdi kapıyı yapacağız. Nasıl olduğunu soruyorum Yakup'a. Puanını söyle.
Evet. Yüzde yüz.
Güzel mi? Ne oluyor bilmem ama ben, bana göre
Ama benim bana yapılan ev nasıl?
sana sana çok güzel olmuş bence. Seninki benden de güzel.
Bu bu şey bitince, evi bitince arkadaşımızın şey yapacağım. Benim evimi tanıtacağım. Bu video tabii ki bundan sonraki video. Of, düşüyor.
Olmadı. Bir dakika.
Çok güzel yapıyor ya.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şuramıza demir kapı koyacağız.
Hem o gezdirmede de e, Ali ile Ali de var. O e, evimi gezdirmede.
Aslında o evin oluşması benim sayemde oldu.
Hayır.
Biraz düşün. Biraz düşün. Şöyle oldu arkadaşlar. Ben turnuvayı gördüm ilk baş. Sonra ben o turnuvayı açınca oradaki tüm her şey oluştu.
Hı hı. Sonra da The Home diye bir tane bölüm çıktı. Onda da benim bölümüm, yani benim evim oldu. İşte o tanıtacağım şey The Home'da herhalde. Evet, The Home. Ya da adını yanlış hatırlıyorum. Evet.
Sonra arkadaşlar bu katımızı yaptık.
Allah belanı versin. Evet arkadaşlar, birinci katı yaptık evin.
İkinci katına geçiyor.
Sonra ikinci katı da gösterelim size. İkinci kat da güzel olacak. Durun hatta durun, yanlış oldu orası. Şöyle arkadaşlar, orayı şöyle yapalım bence derim ben size. Şöyle. Lan yanlış oldu. Ha.
Burası üst kat mı?
Şu anda alt katı yapıyoruz. Yanlış oldu. Ha, bir dakika. Şöyle. Şöyle. Sonra şöyle arkadaşlar. Sonra şuraya Allah. Neyse bir şey olmaz. Şuraya bir delik. Delik yani. Delik açalım. <laughs> Delik açalım. Neyse arkadaşlar. Evet, buradaki evimizi böyle yap yaptıktan sonra üstüne delmek zorundayız. Şimdi üst kata merdivenimizi yaptık. Şöyle bir dekorasyon da yapalım. Çok güzel bir dekorasyon olacak. İnce cam.
Bahçeyi de yapacak mısın?
Evet.
O zamana kadar video biter.
Sonra şöyle bir dekorasyon.
Nasıl geçeceğim?
Şöyle bir dekorasyonumuz var. Cam.
Ya benimkinden güzel olmadı.
Evet arkadaşlar, şu anda Yakup burada hava atıyor.
Evet.
Sonra bana gereken altın. What?
Sen de bana en son dava atacaksın kesin değil mi?
Tamam. Çünkü senin evin benden daha güzel.
Evet. O doğru bak. Araban falan da var. Seni yenerim yarışta. Sen koşarsın.
Ama yalnız arkadaşımızın arabası hareket etmeye bir araba bozuk.
Evet.
Maalesef.
Ama o ger ama e, gerçek olsaydı cidden seni yenerdim.
Sonra işte arkadaşlar bilmem bilmem bilmem. Bunun çok güzel bir evim var. Benim evim kesinlikle çok kötü oldu diyorum ben.
Benimkinden bir at güzel. Al.
Benim evim zaten deli oldu.
<laughs>
İsterseniz benim evimi kopla, kopyalamayın. Bak kopyalamayın. Koplay, koplaya demiyorum.
Bu arada okulumuzu da söyleyelim mi acaba?
Yok, evet söyleyelim. Mehmet Mihrapoğlu benimki.
Benimki de Otlu Koleji.
Video çeken kişininki Mehmet Mihrapoğlu Kayseri.
Evet.
Köşk Mahallesi'nin yakınlarında.
Evet, benimki uzağında, dağların orada. Kayseri'de. Zaten artık Ali de söylerse Otlu Koleji.
İsmini söylesin. Bak. Evet.
Bu arada benim okulu e, Atatürk yaptı.
D.
Evet. Ama artık o öldü.
Bunu herkes biliyor.
Evet. Dünyadaki bütün herkes. Dünya bile.
Sonra evimizin üst katmanı böyle gözüktü.
Evet. Şirin. Şirin.
Şimdi evimizin üst katmanına bir tane daha güzel
Akşam oldu.
güzel bir tane ayrıntı ekliyorum. Buraya ince cam yine. Bu arada benim Minecraft'ta en sevdiğim cam ince camdır arkadaşlar.
Evet. Hep evlere ince cam, ince cam, ince cam.
Evet, tavsiye ederim. Hem kırılma hem çok zor kırılır. Kalın camlar hem leke yapar ama ince camlar leke yapmaz. <laughs> Evinize tavsiye ederim yani arkadaşlar. İnce cam. İnek şu anda ırlıyor. İnanılmaz bir ırlama taktiği. Ir. Irlama taktiği ismi de ır. Ir.
Çok garip.
Burasının camı var şöyle arkadaşlar. Ben sadece evin yatağını falan yapıyorum. Yapıyorum.
Çok küçücük bir ev.
Küçük ama güzel. Şöyle.
Bari bahçe.
Çekiyoruz. Şu an Minecraft'ta Yakup'un atlası geldi. Tamam. Al üst kat tamam.
Yakup ablanın odasına geçelim hadi orada oynayalım.
Gel. Benimkinin de şarjı yok.
Haydi. Tam burada kapat.
Şartı boyayacağım.
Hı? Hı. Yarısı olmuş sadece. Ama bak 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 bak.
Ama oyna ya.
Dışarıya bak.
Ama artık oyna.
Evet arkadaşlar, eve girdik. Ha, yanlış yere gidiyorum. Şaşırmış. Hmm.
Abi artık
Son bir tane kısımları yapacağız. Bunu buraya. Çok zor. Sonra sandık. Birleşmeyen sandık.
ben seninkiyle oynayacağım. Ne az ya? Ya Ozan ver ya.
Son bir tane bir şey vereceğiz. Koyacağız. Hatta evimiz burada bitiyor. Evimiz bu kadar oldu. Herkese